Merhabalar. Afrika Uluslar Kupası çeyrek final maçında Mısır ile Fas karşı karşıya geldi. Heyecan dolu oldukça yüksek olan mücadelenin ardından yarı finale yükselen takım uzatmalar sonucunda belli oldu. Galatasaray'ın yıldız santraforu Mostafa Mohamed normal sürenin son anlarında çılgına döndü. Mısır Afrika Uluslar Kupası çeyrek final müsabakasında Fas ile karşı karşıya geldi. Kritik mücadelenin ardından yarı finale yükselen ekip uzatmalarda belirlendi. Galatasaray'ın Mısırlı santraforu Mostafa Mohamed normal sürenin son anlarında çok sinirlendi. Mücadelenin beşinci dakikasında Fas penaltı kazandı. Achraf Hakimi ceza sahasına girer girmez Eşref'in kayarak yaptığı müdahaleyle yerde kaldı. Mücadelenin hakemi pozisyonda out kararı verdi. Ardından V A R uyarısıyla pozisyonu izleyen hakem kararını değiştirdi ve penaltı verdi. Fas penaltı atışını kullandı. Fas milli takımında penaltı topun başına geçen isim Boufal'dı. Tecrübeli santrafor beyaz noktada hata yapmadı ve takımını yedinci dakikada bir sıfırlık üstünlüğe taşıyan isimdi. Mücadelenin elli üçüncü dakikasında Mısır'ın aradığı gol dünyaca ünlü yıldızı Muhammed Salah'tan geldi. Monem'in yaptığı kafa vuruşunda kaleciden dönen topu tamamlayan yıldız futbolcu skoru dengeye getiren isim oldu. Daha sonra ise Mısır yarı alanının sağ kanadında Mostafa Mohamed ve Achraf Hakimi arasında tansiyon bir anda yükseldi. İki oyuncu arasında yaşanan tartışmada Mustafa ve Hakimi kafa kafaya geldi. Mostafa Mohamed ile Achraf Hakimi arasındaki tartışma devam ederken iki takımın oyuncuları ve yedek kulübesinden bazı isimler arasında itişmeler yaşandı. Yaşananların ardından olaylar bir şekilde sakinleştirildi. Müsabakanın hakemi olayların başlamasının nedeni olan Mostafa Mohamed ve Achraf Hakimi'yi yetmiş sekizinci dakikada sarı kartla cezalandırdı. Müsabakanın normal süresinin kalan diliminde başka gol ise çıkmayınca maç uzadı. Uzatmaların yüzüncü dakikasında Salah'ın yerden altı pas içerisine gönderdiği topta düzgün bir vuruş yapan Mahmut Trezeguet Mısır milli takımını iki birlik üstünlüğe taşımayı başardı. Uzatmaların kalan süresinde başka gol olmayınca Mısır milli takımı Afrika Uluslar Kupası'nda yarı finale yükselen taraf oldu. Mostafa Mohamed ve arkadaşları büyük bir sevinç yaşadılar. Bakalım Mısır kupayı almayı başarabilecek mi? Merakla bekliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.